Şu robotun da şeyini yapalım. Tam olacak ya. Şu tarafını yapalım. Heh. Şu taşımak için gelecekti bizim adam.
Geldim la geldim.
Heh. Tut şunun ucundan. Tut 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 götürelim yavaş yavaş.
Burada galiba önceden birileri vardı galiba. Allah Allah. Neyse nerede kaldı bizim Kakashi ya? Heh geldiniz. Şuraya koyabilirsin.
Hemen koyuyorum.
Kakashi nerede kaldı?
Biz geldik. Oo hoş geldin.
O uzun zamandır görüşmüyoruz.
İşte aradığımız tam adam bu. Bunu iyi ki görmüşüm ben ya. Neyse. O ses neydi ya? Arkana bak Sasuke.
Lan sen kimsin lan? Lan.
Efendimi bırakın yoksa işiniz kötü olabilir.
Eyvah.
Sasuke. Sasuke benimle gel. Koşun.
Düşündüğümden biraz basit oldu. Hemen aşısını bulalım efendimizi. Vurduk mu? Ha, tamam.
Aferin bu işi iyi biliyorsun.
Sizin sayenizde efendim. Hemen oyunlara gidiyor muyuz?
Evet çabuk gel.
Heh, şunu şöyle koyalım. Yerini ayarlayalım ha.
Selam üçgen kafa.
Efendim uzun zamandır görüş.
Bak kare kafa buralar sana emanet. Ne oldu lan?
Efendim bugün gidebilir miyim?
Lan git git.
Ah, senden dediğin gibi bunu yapacaksın.
Ben şimdi gidiyorum. Buralar sana emanet.
Tamamdır efendim. Şuralarını da yapalım yine. Olmuş. Bir de...
Heh, oğlum şu adamla nasıl şey yaptık ya Allah Allah. Neyse ben biraz hava almaya gideceğim. Siz de buralarda oturun. Tamam mı?
Tamam ya of. Acaba bu ne yapacak Kakashi dışı?
Oh mis gibi hava ya.
Hey selam. Oyunda oyun para kazanmak ister misin?
Evet isterim.
O zaman benimle geleceksin. Beni takip et.